Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 1792 Senaryosu Fransa Cumhuriyeti 4. Bölüm Part 1'deyiz. Arkadaşlar Part 2 direkt final olacak. Çünkü yani daha fazla uzatmak istemiyorum seriyi. Ama önümüzde yeni fikirler de var. Arkadaşlar bu gece yine bir anket başlatacağım. Diyeceğim ki işte sıradaki seri ne olsun? Ben tabi çekme taraftarıyım. Alman İmparatorluğu çekme taraftarıyım çünkü yani çekmek bayağı bir istiyorum. Hemen ya da işte Birinci Dünya Savaşı Osmanlı İmparatorluğu. Birinci Dünya Savaşı Osmanlı İmparatorluğu oynamak o kadar kolay bir şey değil. Sonuçta karşımızda düşmanlarımız var. Düşmanlarımız da hiç az değil. Mesela döneminin en sömürgecisi var karşımızda. Bu arada arkadaşlar Sicilya Devleti'ne savaş ilan ettim. Evet, 2 tur sonra savaştayız. Karşımızda Rus İmparatorluğu var. Bir sürü kişi var yani. Evet, sadece şeyle savaştayız. Çok iyi. Artık İtalyan hakimiyetini kendi elime almak istiyorum. <clears throat> Evet. Hemen. Orada 4000'lik bir asker var. Orada bir yenilgi yaşadık. Ben o yenilgiyi tekrardan toplamayı düşünüyorum. Zaten toplayacağız. Şu Pompei şeyinde arkadaşlar bir yanardağ patlaması olmuş sanırım. İzlediğim belgesele göre. Orada bir yanardağ patlaması olmuş. Orada da yani insanlar taşa mı dönüşmüş? Öyle bir şey olmuş sanırım. Gerçekten kötü bir olay. Yanardağ patlaması İtalya'da şu an hala Napoli'de sanırım aktif olarak gerçekleştiriyor. Yani İtalya coğrafyası bir sürü yanardağ patlamasıyla geçiyor. Zaten Sicilya devleti o kadar güçlü bir devlet değil açıkçası. Şu anda yiyoruz, bitiriyoruz. 35 binlik dev ordumuzla Palermo'ya doğru yola çıktık. Yani bekle bizi Palermo. Normal bir dakika, orayı unuttuk. Normal Age of History'de, modsuz Age of History'de <laughs> burada normalde 3 tane mi ne eyalet vardı. Şimdi bir sürü orada 9 tane vardır sanırım. Bakalım. Evet. Yaklaşmışım. Zaten artık bir direnişin olacağını zannetmiyorum. Çünkü hızla geliyoruz gerçekten. Sicilya devletine doğru.
Hemen. Evet, kapitüle oldular. Çok da iyi oldu bizim açımızdan. Hemen bağış imzalayalım. Hayır hayır, aman. Hayır. Az kalsın bir aptallık yapıp da sadece şurayı işaretliyordum. Gerçekten öyle bir şey olsaydı sinirden kafaya yerdim. Evet. İtalya coğrafyasının hakimiyetini tamamen elimize almış bulunmaktayız. Sadece Ragusa Cumhuriyeti'ne bir ihanet etmemiz lazım. O ihaneti de edeceğiz. Evet, edeceğiz. Hatta ben orduları koymaya başlayayım bile. İhanet edilecek onlara. Hemen bu arada şey yapalım. Aslında işlemleri tamamlayalım. İsyan çıkmasın. Böylece İtalyan şeyinin devletin topraklarını tamamen bizim elimize geçecek ihanet sonucu. Öyle ihanet bizim açımıza pek yakışmaz ama yine de edeceğiz. Arkadaşlar ben en iyisi tamamlayayım asimileleri, öyle bir açayım. Hemen şu anlık durduruyorum. Evet arkadaşlar, asimile işlemlerini tamamladım. Sadece birkaç tane kaldı. O da bir tane bir eyalet. Ondan da bir şey olmaz yani. Öyle bir isyan falan çıkacağını pek zannetmiyorum. Hemen orduları paylaştıralım. Ordularımız gitsin. Sicilya devletinden zaferle, muzafferle ayrılan kahraman Fransız orduları şu an yolunu Ragusa Cumhuriyeti'ne çevirmiş. Yani şu an biz bunlara savaş ilan edeceğiz. Şu an artı 69. Oo, çok fazla ama bizim düşmanımızla dostlar. Öyle bir şey de var. Şu an bütün şeylerini de görebiliyorum. Ah be. Bize güvençleri tam ama biz onlara ihanet edeceğiz. Biraz kötü oldu. Ama işte ihanet etmemiz lazım. Vatan için her şeyi yapacağız. Evet, aşım yaşamları bayağı bir tamamlandı bu arada. Gerçekten devlet açısından iyi bir haber. Şu an onların topraklarına girebiliyorum. Hayır ya, çok kötü, içimi acıttı.
Onların topraklarına gireceğiz. Gireceğiz, girmesine de başka bir şekilde gireceğiz. Evet, şu an başka bir şekilde gireceğiz. Burada ilişkimiz feci bir şekilde düştü onlarla. Onlarla savaş ilan etmek istiyorum Ragusa Cumhuriyeti'ne. 80 bin ekonomili. Alacağız ama. Ben alacağımızı düşünüyorum. Ragusa Cumhuriyeti'ni. Kendi himayemiz altına alırız. Ve savaş başladı. Evet. Hemen. Gir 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 gir. Hiç durmadan direkt topraklara girelim. Zaten bize güvencilerinden ordu da koymamışlar garipler. Gerçekten kötü yani. Kim acıdı şu an? Abi o kadar bize güvensen ama biz onlara ihanet edelim. Gerçekten bu da Fransız devletinin şerefsizliğini gösteriyor. Aslında bizim devlet şerefsiz değil de yani gerekliydi. Hemen. Zaten bu serideki benim ikinci ana hedefim İtalya coğrafyasının tamamını ele geçirmek. Çıkarma yok değil mi? Çıkarma yok olmasın da. Venedik'e giriyoruz. Venedik'i unutmayalım. Hep İtalya'ya sefer çıktım ben normalde. Hep Venedik'i unutuyorum ben. Venedik'ten ordu geliyor. Ben de seterm yapmak zorunda kalıyorum. İnşallah yakınlarda bir yerde bir liman varmış da direkt kapitüle edildi. Evet, Ragusa Cumhuriyeti'ni kendi himayemiz altına geçirdik. Kötü oldu. Ben böyle düşünmüyordum. Ama işte böyle icap etti. Alalım Adriyatik kıyıları bölgelerinde. Ama azını alabiliyoruz. Ve kabul ettiler tabii ki. Ve şu anlık böyle gözüküyoruz. Bence gayet iyi bir sınır güzelliğimiz var. İyi de bir ekonomimiz de var. Ben bunlarla ittifaklık imzalayacaktım ama onlar hiç yapmadılar. Bu arada benimle ilişki geliştiriyorlar. İspanyalılar. Vay efendim vay. Hiç beklemedik. Hiç beklenmedik bir şey. Neyse arkadaşlar, bu partın da sonuna gelelim. Hepinize çok çok hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay.